Yürüyüşten geldim ve kapıda Ikea'larla karşılaştık. Yani kargoyla. Saat öğlen 2 oldu ve ilk öğünüm bu. Sadece kitaplık yapıldı. Biraz evi temizledik. Bir de sehpayı yaptık, kurduk. Ve böyle bir şey. <laughs> Yani ilk defa bunları yiyeceğim bugün. Boş mideye. Bir de burada kargo var. Koltuk siparişimiz geldi ama bakalım nasıl kuracağız bunu. Hiç kurulum kısmını düşünmemiştim. Vallahi düşünmemiştim. Onlar kuruyorlar gibi hayal ettim nedense. Yani hani koltukla odanın hepsi değişti. Koltuk aşırı rahatmış bu arada. Bakar mısınız? Başka bir yere evrildi oda. Yani tabii şu Temu'dan aldığım mushroom lambanın da çok etkisi vardır. Yalnız şimdi ışıktan dolayı kadifenin şeyi değişiyor tabii görüntüsü ama o kadar güzel bir renk ki. Ve çok rahat ve çok geniş. Burada yani saatlerce kitap okunur artık. Son parçası da geldi. Ikea'nın bu sezonundan bir halı ve biz bunu Ankara'da bulduk. Reklam değildir arkadaşlar. Hiçbir ürünün reklamı yoktur bu kanalda. Şu ana kadar en azından. Ama çok çok heyecanlıyım. Şöyle şöyle renklerden oluşan bir halı. Evde hiçbir şey birbirine takım değil ve biz bu durumu seviyoruz. Balkonun geleneksel kuş şeyi başladı mevsime. Bir çeksene parmağını. Ya çok tatlı.